Penisin mi çok küçük? Çok ufak ya onlarınki falan diye böyle. Ya ben evde çıplak gezerim çünkü. Dünyadaki her şey sikiş üzerine kuruludur. Change my mind. Hayır, senin change my mind hiç gerek yok abi. Dünyadaki her şey sikiş üzerine kuruludur. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben bunu hep söylerim. Dünyadaki her şey çünkü doğamızda var. Çoğalmak üzerinedir. Tüm canlıların doğasında olduğu gibi hepimizin tek derdi çoğalmadır. Bu çoğalma da ister istemez bizi cinsel dürtülere doğru yollar. İster istemez şey yani penisimizde düşünürüz çoğu zaman. Pek çok etkinliğin, tamam mı? Pek çok etkinliğin, dünya üzerindeki şu anki pek çok etkinliğin tamamen ve tamamen seks temelli olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Kim ne kadar aksini savunursa savunsun, dünya üzerindeki pek çok etkinlik seksle alakalıdır. Mesela cosplay. Ne kadar yani aksini iddia ederseniz edin. Cosplay dediğimiz şey, tamam mı? Baya baya. Yani cosplay'in tek bireysel cosplay'de de değil. Cosplay etkinlikleri. Cosplaycilerin böyle bildiğin bir şeyde buluşması falan. Bildiğin hani aynı şeyden hoşlanan insanların çiftleşme dansı gibi geliyor bana cosplay mesela. Bir hayvanlar hani çiftleşme dansı yapıyorlar ya eş bulmak için. Bana da öyle gibi geliyor. Ya da Quidditch. Quidditch oyunu mesela. Ya Quidditch oyununu sen niye gerçek bir oyuna çevirirsin? Harry Potter'ın içindeki bir şeyi niye gerçek bir oyuna çevirirsin? Çiftleşme dansı. Harry Potter fanlarının aynı şeyden hoşlanan insanların birbirini bulup çiftleşmesinin öğretilmiş bir şey sadece bence. Ben cidden böyle olduğunu düşünüyorum. Dünyadaki pek çok şeyin, convention'ların, buluşmaların, onun, bunun, bilmem nenin falan filan hayranlar arasında düzenlenen her şeyin ben genel olarak tamamen çiftleşme dansı olduğunu düşünüyorum abi. Benim fikrim bu yönde en azından. Ben böyle düşünüyorum. Freud'la aynı fikirdesin abi, öyle mi? Freud okumadım hiç. Freud'un daha geçen Netflix dizisinin birinci bölümünün yarısını seyrettim. Öyle bir şey de yoktu o dizide. Öyle bir dizi değil zaten herhalde. Sigmund Freud'un şeye kattığı şeyleri anlatmayacaktır herhalde. Yani bize kattığı şeyleri anlatmayacaktır o dizi. Polisiye bir diziye benziyor çünkü. Freud'la alakalı tek şeyim o. Tek bilgim o yani, o dizi. O dizide ne kadar gerçek tarihi anlatıyordur hiç zannetmiyorum gerçek tarihi anlattığını. Freud psikolog ne alaka polisiye? Dizi Freud'u yani Freud orada da psikolog da bu arada işte. Seri cinayet işleyen bir katil var. Onu yakalamak için herhalde Freud'dan destek alacak polis galiba, bilmiyorum. Daha oraya kadar gelemedim yani. 20 dakika falan seyrettim daha. Daha cinayetler yeni işleniyordu. Freud demişti bunları. Mantıklıymış kesinlikle. Ben bir ara Freud okuyayım. Mantıklıymış yani kesinlikle.
Pazarlamadayken 4 derslik konuydu Freud. Merak ettim ya. Freud dizisi güzel, net izle abi. Fena gitmiyordu. İlk 20 dakikası güzel gidiyordu. Atmosfer bayağı hoşuma gitmişti yani. Freud kesin oku abi. Cinsellik ve bilinçaltı üzerine yoğun çalışmaları var. Dizide de biraz anlatıyor. İlgimi çekti şu an. İlgimi çekti şu an. Yani dünya üzerinde böyle düşünmeyenin ben olduğuma emindim yani zaten. Ben bunu ben düşünmüş olamam diyordum zaten de. Yani. Ama hani bayağı büyüklerden birinin bunu düşünüyor olması ve bunu söylüyor olması hoşuma gitti. Bunu ben kesinlikle okumalıyım. Freud'u kesinlikle okumalıyım yani. Freud'a göre her türlü suç mesleğin senin bilinçaltında söyleyip isteyip söylemediğin şeyler olduğunu savunuyor.
Mantıklı.
Yani bir nevi bilinçli yaptığın. İlginç bakış açısı. Bir ara mastürbasyon bağımlılığım var diyordun. Nasıl açtın? Açtığımı kim söyledi? <laughs> Açmadım ki. Abi Jerry M. Berger'in kişilik kitabında psikanalitik kuramı kesinlikle başlangıç olarak okuyabilirsin. Klinik psikolojik yüksek lisans öğrencisiyim. Zevk aldığın ufak bir sapıklık var mı? Tuvalet kapısı açık ihtiyaç gidermek gibi. Ha, sapık. Sapık derken fetiş mi yoksa hani bu tarz şeyler mi? Tuvalet kapısını açık bırakmak. Yani evde çıplak gezmek sayılıyor mu? Ya ben evde çıplak gezerim çünkü. Sayılıyorsa o. Hani. Abi bence isim çok... Bence penisim çok küçük diye soruyor herhalde. Penisin mi çok küçük? Bir dene bakalım küçük mü? Denedikten sonra karar ver küçük mü büyük mü? O zaman şey yaparsın yani. Kızların büyük penis sevdiği büyük bir yalan. Bence ya şöyle söyleyeyim. Şu ana kadar tanıştığım kızlar, yattığım anlamında söylemiyorum. Anlattığım hikayeler konusunda şu ana kadar bir tane insanla bir şeyler yaşadım zaten. Başka kimseyle bir şey yaşamıştım yok da. Ya pek çok hani hayatımda kız olan arkadaşım oldu. O insanlardan pek çok farklı hikayeler dinledim. Boyuta hiç önem vermeyen de vardı. Cidden çok önem veren de vardı. Yani. Bir tanesi hatta ya sırf bu yüzden çok büyük bir Japonya aşığı olmasına rağmen mesela Japonlara çok gömüyordu. Çok ufak ya onlarınki falan diye böyle. Farklı hani nesilden, farklı ülkeden insanlara takılmayı seviyordu kendisi.
İyi.
Yani. Senin boyun kilon kaç? 1.73'e 116 kiloydum en son tartıldığımda. Şu an 2-3 kilo vermiş olduğumu düşünüyorum. Evet haklısın ama bu tıpkı erkeklerin büyük meme sevmesi gibi bir şey. Bu da yalan. Ben büyük memeden ziyade güzel görünmemeyi severim. Küçük olması önemli değildir. Kızlar da gözle görünen sik sever. Ha. Anladım. Peki. 16 santim boyundayım. Kilom <laughs> yok. Sünger gibi bir şeyim. İyi bir yaşam formuymuşsun. Güzelmiş. Kondom stoğu yaptım mı? Kondom stoğu zaten hiç azalmıyor ki. Kondom stoğu burada olduğu gibi duruyor yani. Bakayım. Orada duruyor. Yani hiç azalmıyor. Yani çünkü kullanamıyorum. Dost Kayaoğlu'nun kondom stoğunun masasının altında olduğunu da öğrendik. Şurada çekmecede duruyor. Yani. Yani kondomun utanılacak bir yanı yok arkadaşlar.
Arada bir manuel olarak bunu yapmak zorunda olmaktan nefret ediyorum bu arada. Kondom kondom yani. Herkesin kullandığı bir şey. Çocuğun gay olsa düşüncelerin ne olurdu? Valla kızsa ve lezbiyen olursa canım kızım benim be ederim. Doğru yolu bulmuşsun. Baban gibi sen de kızlardan hoşlanıyorsun derdim. Erkek olursa ve gay olursa da evladım yani böyle olmasaydı keşke ama olsun. Yani açık görüşlü bir insanım. Elimden geldiğince normal karşılamaya çalışacağım bunu derdim yani. Yani bunu garipsemeyeceğimi düşünme. Garipseyeceğim, ister istemez garipseyeceğim. Ama zamanla alışacağım, emin olabilirsin. Hani şu an belki ilk başlarda seni erkek arkadaşını öpüşürken görmeye ya da ne bileyim sarılırken görmeye ya da el ele görmeye çok katlanamıyor olabilirim. Ama göre göre alışacağıma emin olabilirsin. Yani sizin yanınızda biraz kendimi garip hissedebilirim başlarda. Olabilir. Yani kendim öyle olmadığım için ve çok fazla bu etrafımda bu tarz insan olmadığı için ama zamanla alışacağım sözü veriyorum ve sizi bu konuda yargılamayacağım derdim yani. Bir gün de sadece abone olmayanlara çekiliş yapın. Ha, abone olmayanlara. Abone olmayanlara özel çekiliş. Bu içine boşaldığım <laughs> tuvalet kağıdını burada gördüğün gibi veriyorum abone olmayanlara. Çekiliş için hemen Alt F4 yapınız.